Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün E T S iki'de Türk oyuncuların çok seveceği yeni bir D L C olan TIRSAN dorse paketi geldi. E, Tırsan zaten uzun zamandır bekleniyordu. Bir sene önce duyurulmuştu ilk olarak. Ve, e, yirmi dokuz Ekim'de bu dediler ki Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel biz bu Türk D L C'si olan, e, TIRSAN dorse paketini çıkaralım diye düşündüler. Bence çok güzel, tatlı bir hareket olmuş. Ee, yani normalde çoğu firmalar bu tarz şeyleri düşünüp yapmazlar. Buradan, e, öncelikle TIRSAN dorse paketini hazırlayan bütün çalışanların eline emeğine sağlık. Ben videodan önce biraz inceledim. Gayet güzel olmuş. Siz de açıklama kısmında bulunan, e, TIRSAN dorse paketinin linkinden dorseyi falan, e, çeşitli bilgileri inceleyebilir. Satın almak isterseniz de satın alabilirsiniz. Steam linkini aşağıya bırakacağım TIRSAN D L C'sinin. Şimdi, e, çeşitli dorseler ve, e, tır içi aksesuar var. Şimdi tek tek onları göstereceğim. Buradan dorse galerisine gidiyoruz. Dorse galerisine gittikten sonra burada bize Tırsan diye yazıyor solda. Buradan Tırsan'a tıkladım. Şöyle gördüğünüz gibi altı tane dorse var. E, konteyner ve konteyner tankerleri taşıyabildiğimiz bir dorse var. E, inşaat malzemelerini taşıyabildiğimiz bir dorse var. Burada genel kuru yük, e, malzemelerini taşıyacağımız bir yük var. Daha doğrusu dorse var. Burada da işte hafriyat tarzı, e, ürünleri taşıdığımız dorseden var. Burada da bu kuru yük olan dorsenin buzdolaplı versiyonu var. Ben terimleri çok fazla bilmediğim için, e, çoğunu söyleyemeyeceğim yüksek ihtimal. O yüzden kusura bakmayın. Ve ilk dorsemizden başlayalım. Şöyle geldik. Burada bir şey değişmiyor. Burada da bir şey değişmiyor. Renklere geleceğiz. Büyük ihtimal aynen renklere geldik. Buralarda bir şeyler değişmiyor. Burada, e, çeşitli renklerimiz var. üç tane rengimiz var. Bu koyu olan güzelmiş. Tabii buradan istediğiniz rengi seçebilirsiniz. üç tane renk var. Biz en alttaki geç satın almayacağız da neyse devam edelim biz. Sonra geldik, burada detaylı bir şekilde malzeme koyabiliyoruz. Burada bir yangın söndürücümüz var. Burada da bayağı fazla var. Böyle Tırsan'ın dolaptır, yan etektir, boyalı, boyasız her türlü, e, malzemesi var. Üstünde de zaten Tırsan olduğunu belirten yazılar ve logolar mevcut. Şöyle hepsini tek tek göstereyim size. Yani bu kadar, e, ürün ağının geniş olması gayet mutlu edici, güzel. Şu an altmış lira gibi bir fiyatı var. Ama, e, indirim gelirse tabii bu aşağı yukarı otuz liraya falan inecektir. Ama tabii Steam yeni bir sisteme gittiği için, dolar üstünden olduğu için hani yüzde ellilik bir indirim olur mu? İndirim getirirler mi? Getirirlerse ne kadar olur? Onu şu an kestiremiyoruz ama, e, geçtiğimiz zamanki indirimlere göre, e, otuz liraya düşüyordu. Ama yüksek ihtimal bu yirmi Kasım'dan sonra değişecektir. Böyle tek tek devam edelim parçaları göstermeyi size.
Ben gayet e, güzel buldum bu Tırsan D L C'sini. Adamlar yapmış diyecek sözümüz yok. Buradan her türlü varyasyonu olan değişik değişik parçaları seçebiliyoruz. Daha da gidiyor aşağı. Bitmiyor. Şu an büyük dolaplara geldik. Aşağı doğru gidince büyük dolaplar falan gelecek. Karar vermekte zorlanacağız büyük ihtimal. Bunlardan satın alıyorken. Hepsi birbirinden güzel parçalar. Biz şu an bunu satın almayacağız. Bu dorseyi o yüzden olduğu gibi bırakacağım. Burada bir şey yok. Lastiklere dokunamıyoruz. Çamurluk koyamıyoruz. Burada da dolap koyabiliyoruz. Ee, onun haricinde farklı renkte parçalar koyabiliyoruz buraya. Bunlar dolap zaten hepsi. İstediğinizi buradan seçebiliyorsunuz. Şu üstte bir değişiklik var mı? Yok. Şöyle gelelim. Burada e, bir stop lambası. Hatta önce şuradan farları bir açalım. Yani fena değiller. Burada e, delikli bir tırsan yazan vardı bir tane o. Ha, bu renkten dolayı çok anlayamamıştım. Sonra aşağıya şöyle tırsan yazılı e, tozluk ekleyebiliyoruz. Sadece yandaki işaretlerin yeri değişiyor. Onun haricinde şöyle yine burada renkli dolaplar koyabiliyoruz. Yine burada lastiğe dokunamıyorduk. Yine aynı şekilde karşı tarafta olduğu gibi burada çeşitli dolaplar ve yan etekleri falan ekleyebiliyoruz. Karşı taraftakiyle tamamen aynı. Böyle dönüyorum. Sanırım daha başka bir şey kalmadı bu dorse ile ilgili. Umarım atladığım bir detay yoktur. Varsa da zaten siz e, yorumlarda belirtirseniz çok güzel olur. Diğer dorseye geçelim. İş ve inşaat malzemeleri taşıyabildiğimiz dorseye geldik. Buradan e, farklı, artık buna ne deniyor artık? Kabin seçeneği mi diyelim? Adını bilmediğim için kafadan uyduruyoruz işte. İki türlü seçim yapabiliyoruz. Açıkçası bana şu açık renk daha çok hoşuma gitti ama tabii siz istediğinizi tercih edebilirsiniz. Buradan şöyle geliyorum. Renk olarak farklı bir renk seçemiyoruz maalesef. Yakında bir güncelleme gelirse bu tırsan D L C'sine, orada da büyük ihtimal renk ayarlamaları falan olur. Burada dolap koyabiliyoruz. Ee, onun haricinde buraya yangın söndürücü falan koyabiliyoruz. Ama bence burada yani merdiven daha mantıklı olur. Tabii biz de tırdan inemiyoruz, ayrı mesele de. Buraya bir yangın söndürücü koyabiliyoruz. Burada ışık koyamıyoruz ekstra. Burada yine tırsan yazılı, tırsan logolu değişik değişik yan etek ya da dolap tarzı parçalar takabiliyoruz. Bunları da tek tek göstereyim size.
Böyle detaylı bir şekilde atlamadan. Gayet güzel, renkli, renksiz her türlü parça mevcut. Ben genelde bu e, büyük dolapları falan severim. Onları takarım genelde. Bu ince parçaları, o ince demir gibi, yani tek mi deniyor artık adını bilmiyorum da. Bunları pek sevmiyorum. Onun yerine ben genelde do- büyük dolaplardan tercih ediyorum. Hem daha estetik hem de daha güzel durduğunu düşünüyorum. Vallahi bir sürü var. Al al bitmiyor. Zaten e, E T S'de çoğu kişi para hileli oynadığı için bu oyunu, hani herhangi bir satın alımda sıkıntı çıkmayacaktır. Herkes zaten para hileli olduğu için yapacaktır. Ben yüksek ihtimal bunu alırsam bu en sondakini seçeceğim. Şöyle gelelim. Çamurluk ekleyebiliyoruz bu dorsede. Böyle iki türlü çamurluğumuz var. Alttaki daha güzel tabii. Lastiklerle yine oynayamıyoruz. Lastiklerle ilgili bir farklılık yok. Buradan yine bir önceki dorsede olduğu gibi renkli renksiz dolap veya farklı çeşitli parçalardan takabiliyoruz. Burada tamamen e, size kalmış. Ben burada lastiği tercih ederim. Şöyle arkaya doğru geçelim. Burada çeşitli e, stoplarımız var. Bakalım şu en sondaki çok güzel. Bu ledli. Şöyle de göstereyim. En güzel, en hoş duran bu bence. Tabii siz istediğinizi buradan tercih edebilirsiniz. Şöyle de tekrar yanıp söndürerek göstereyim. Şöyle aşağı doğru geldik. Yine burada tırsan yazıyor. Her yerde tırsan yazmışlar abi. Burada iki türlü yine bu sanırım beni sollayabilirsin kıvamında bir işaret herhalde. Bu işareti bilenler yoruma yazsınlar. Ben tam bilmiyorum. Şu da yüksek ihtimal İngiltere trafiği için orada ters akıyor. Yani onunla alakasıdır diye düşünüyorum. Bilenler yoruma yazsın. Yüksek ihtimalle o dediğim gibidir. Böyle dönelim. Yine burada da aynı karşı tarafta olduğu gibi dolap veya lastik tarzı parçalar takabiliyoruz. Onları da tekrardan göstereyim. Karşıyla aynı zaten ama yine de göstermeden geçmeyelim. Aynı şekilde zaten seçtiğiniz zaman karşıya buraya da aynı çamurluğu veriyor. Lastiklerle ilgili bir değişiklik yapılmıyor. Burada yine e, dolap, yan etek veya işte o demir parçaların adı neyse onları buradan yine seçebiliyoruz. Karşı taraftakiyle aynı parçalar. Ama tabii otomatik olarak takılmıyor. Siz tekrardan buradan buraya doğru dönüp takmanız gerekiyor.
Şu güzelmiş mesela. Bak hani ben daha en büyük olanları seçerim dedim biraz önce ama bu da güzelmiş. Ya şimdi o büyük dolapların dezavantajı Kirkenes maden yolunda çok takılıyor alta. Orada problem oluyor. Oraya gideceğimiz zaman tabii o parçayı takmayacağız. Bence gayet güzel parçalar var tabii. İstediğinizi seçersiniz buradan zaten. Böyle de son parçayı gösterdim. Buraya yangın söndürücü koyabiliyoruz. Buraya zaten merdiven koymuştuk. Onun haricinde şöyle içte bir şey var mı diye bazen çünkü e, diğer dorsayda şuralarda değişiyor. Sanırım bunda yok. Aynen bunda yok. Bu dorsemiz de bu şekildeydi. Şimdi diğerine geçelim. Şunun uzunu mu küçüğü mü? Ha pardon, küçüğüymüş. Üsttekiyle aynı. Gene konteyner ve konteyner tankerleri taşınıyor. Bu çok minimalist ve güzel olmuş. Bu valla çok güzel olmuş ya. Böyle küçük, her yere gir çık çok kolay olur. Buradan yine ilk gösterdiğim dorsedeki gibi üç tane renk seçebiliyoruz. Şöyle devam edelim. Buraya şöyle bir lastik ekleniyor. Gayet başarılı. Mesela e, bu tarz diğer e, dorselerde, normal E T S'nin dorselerinde bence lastik eklenmeli. Ama olsun, tırsan da olsun, bizim olsun diyelim. Ve parçalara kaldığımız yerden devam edelim. Buraya yangın söndürücü koyabiliyoruz. Yine her zamanki gibi. Buradan dilediğiniz parçayı tercih edebilirsiniz. Lastiklere dokunamıyoruz. Buradan bunu yine değiştiremiyoruz zeminini. Böyle arkaya doğru geçelim. Buraya şöyle bir ek yapabiliyoruz. Bu tampon mu acaba ya da çelik bir parça bu da. Adını ben de tam ne olduğunu bilemiyorum. Bunun boyalısı var. Normal ha çelik. Tamam tamam çelik tampon da yazıyormuş zaten. Buradan boyalısını da seçebilirsiniz. Boyalısı bence güzel. Hani boyalısı daha hoşuma gitti açıkçası. Buradan yine e, stop lambaları değişiyor. Buradan da yakarak tekrardan göstermiş olalım. Buradan istediğiniz stop lambasını tercih edebilirsiniz. Burada o sevdiğimiz ledli stop'tan yok maalesef. Böyle gelelim. Buraya yine aynı şekilde e, karşıdaki parçalardan birini ekleyebiliyoruz. Yine aynı sistem ama burada yangın söndürücü yok. Olsun, dolap da olur. Dolap da işimizi görür.
Onun haricinde bu dorseye daha bir şey yapılmıyor. Şimdi gelelim e, en çok sevdiğim dorseye. Genel kuru yük dorsesi. Burada daha çok seçenek vardır diye tahmin ediyorum. Bunu incelemedim çünkü. Burada şu ipler ve üstteki e, zeminler falan değişiyor. Farklı farklı. Buradan dört tanesinden birini seçebilirsiniz. Şöyle bir versiyon var. Şöyle bir versiyon var. Şöyle bir versiyon var. Bununla bunun arasındaki fark... He, tamam. Birinin tepesi gri oluyor. Tamam, buralar gri oluyor. Birinde beyaz oluyor. Ben sanırım seçersem eğer bunu, ki bundan satın alacağım bir tane. Vallahi karar veremedim. Hepsi güzel duruyor. Neyse. Şimdilik şu olsun. Ya da şu olsun. Tamam. Neyse, fazla kurcalarsam karar veremeyeceğim. Şöyle kalsın. Ya da şöyle kalmasın. Böyle kalsın. Tam karar veremedim. Onu ben daha sonradan bakacağım. Ee, şimdi buraya parça ekleniyor mu? Yok. Böyle aşağıya doğru. He doğru, daha şeye gelmedik. Çok pardon. Şuradan geleceğiz. Şimdi burada bir tuhaflık var. Tırsan yazınca çıkmıyor. Tirsan yazmanız gerekiyor. Şöyle e, çeşitli renkler var. Bu renkleri tabii değiştiremiyoruz. E, bu Tırsan'ın kendi renkleri. Bir güncellemeyle yüksek ihtimal e, renkleri değiştirebileceğiz. Şu mavi güzelmiş ama. Ben yüksek ihtimal bunu kullanırım. Ama bu mavili de gayet güzel bence. Şöyle tek tek göstereyim. Şöyle bir etrafında dönelim. Üstte bir şey var mı? Yok. Şöyle de bir var. Üstü böyle desenli. Bu da gayet güzel. Rengi çok hoşuma gitti ama bunun e, tonunu tutturamayacağız büyük ihtimal tırda. Keşke bunun kodunu bir yerden bulabilsek. Belki de internette yazar bir şekilde. Yani çünkü bunun tonunu bilmediğimiz için tırla bir uyumsuzluk olacaktır. Aynısının yine burada beyazı var, yine desenli. Şöyle geçelim. Heh, geldi. Biraz önce boyaya buraya tıklamadığım için gözükmüyordu. Hallettik. Buraya e, yangın söndürücü koyabilirsiniz. Dolap koyabilirsiniz. Burada karar sizin ama tabii ben buraya dolap koyarım arkadaş. Yangın söndürücüye gerek yok. Bize saklama alanı lazım. Buraya yangın söndürücüyü koyuyoruz. Buradan e, bunu değiştiremiyoruz. Anladık. Buradan yine yan etektir, dolaptır, renkli dolaptır, renksiz dolaptır, artık hangisini tercih ederseniz. Buradan yine parçalarımız aynı şekilde fazla fazla duruyor. Böyle hızlı hızlı geçeyim. Kaçırdığınız yerde videoyu durdurarak bakabilirsiniz. Ben hani video fazla uzamaması açısından böyle biraz hızlı geçmiş oluyorum. Böyle tek tek devam edelim.
Bunu atladık. Bir tane bu dorseden yapacağım zaten, hani tamirciden çıkışta gösterebilmek için. O L E D stoplar falan bayağı hoşuma gitti. Onları bir akşam karanlığında nasıl durduğuna en acilinden bakmamız lazım. Şimdi ben buradan hangisini seçsem diye bakıyorum şöyle. Neyse, şimdilik en alttaki dolabı seçeyim. Böyle bakıyorum, bu dorsenin üstüne bir ışıklandırma yapılıyordu da ben mi göremedim acaba? Buradan çamurluk seçebiliyoruz. üç çeşit çamurluk var. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Ben bunu seçeyim. Zaten şimdilik öyle göstermelik seçiyoruz. Sonra buradan aynı diğer dorselerde olduğu gibi dolaptır, lastiktir, istediğiniz parçayı takabiliyorsunuz. Ben ne taksam diye şöyle bir bakıyorum. Lastik takalım ya, farklılık olsun. Normalde hep dolap takarım oraya. Böyle arkaya doğru döndük. Burada şöyle tır yazısı koyabiliyoruz. Sanki ondan şurada da mı vardı? Evet, burada da var. Bunu atlamışım. Buraya da tır yazısı koyabiliyoruz. Şöyle bir aşağısına inelim. Burada ee, şöyle bir köşede bir farklılık oluyor. Boyalı veya çelik şeklinde. Yok pardon, krom ve çelik şeklinde. Şöyle bir aşağısına indiğimizde de burada bizi en kaliteli stoplardan bir tanesi olan şu en alttaki L E D stoplar bizi karşılıyor. Bunlar çok iyi abi, bu kalsın bu. Bu dorseyi ben satın alacağım buradan çıkışta. Şöyle buradan tırsan şeysi koyalım. Ee, bizde trafik soldan akıyor. Şöyle kalsın. Aynı burada stopları göstermiştik. Buradan bir eksik kaldı mı diye son kez kontrol ediyorum. Tamam, buradan bir eksik kalmadı. Şöyle dönelim. Buraya yine dolaptır, lastiktir falan. Biz de karşı tarafa lastik koyduğumuz için buraya da lastik koyuyorum. Lastikli, dolaplı böyle güzel bir parça eklemiş olduk. Çamurluk burada yine otomatik olarak karşıya geçiyor. Ondan yana sıkıntı yok. Burada yine bir önceki yerde size gösterdiğim, daha doğrusu aynısı karşıda da olan yan etektir, dolaptır. O tarz parçaların olduğu bölüm aynı şekilde burada da var. Buradan yine istediğinizi seçebilirsiniz. Burayı biraz hızlı geçeceğim çünkü zaten karşıda da göstermiştim burayı. Böyle hızlı hızlı geçelim. Fazla uzamasın.
Böyle hızlı bir şekilde. Biz de yine bu kalsın. Bunu seçeceğiz. Buraya bir yangın söndürücü ekleyebiliyoruz. Ya şu ışık işi olsa iyi olurdu ya da ben mi göremedim diye bakıyorum da sanırım yok. Buraya fazladan bir sıra daha led çekebiliyoruz diğer dorselerde de ben bunda da var diye düşünmüştüm. Ama varsa da göremedim. Ben şimdilik bunu satın almayayım. Sonra videoyu durdurur, satın alır size. Ben tur atacağım bu dorseyle, o zaman gösteririm. Şimdi burada en çok kullanılabilecek ve benim de en çok seveceğim dorselerden bir tanesi olan harfiyat dorsesi var. Hocam bu rengi değiştirmeyeceğim. Bunun önüne bir tane Mercedes koyacağım, beyaz renk. Tam sana harfiyat kamyonu. Daha doğrusu tırı. Burada böyle iki çeşit var. Bu sanırım böyle raylı bir sistemi var gibi bir şey herhalde. Farklı. Tabii ben alttakini seçeceğim her zaman olduğu gibi. Daha iyisi bizde olmalı. Şöyle döndürüyoruz. Şöyle etraflıca bir göstereyim. Burada yine Tırsan yazıyor. Şöyle dönüyoruz. Burada da bir Tırsan yazısı ve logosu var. Gayet güzel. Şöyle de içini görebiliyor muyuz? Şöyle de içi görünüldüğü kadar artık. Böyle bir sonraki tarafa geliyoruz. Buradan he. Onu seçince öbürü gitti. Şöyle yapalım. Şu koyu olanı seçelim. Gerçi bunu satın almayacağız zaten de olsun, şöyle dursun yine de. Burada çeşitli renklerimiz var. Yine e, renk değişikliği yapılmıyor. E, gri var, beyaz var, sarı var ama bu harfiyat işlerinin rengi sarıdır. Ben o yüzden sarı bırakacağım. Size de sarıyı tavsiye ederim. Böyle devam edelim. Burada şöyle iki türlü merdivenimiz var. Bu daha güzel bence. Bunu koyabiliriz. Böyle devam ediyorum. Burada bir değişiklik yapamıyoruz. Burada bir yangın söndürücü işleri var. Dolap vesaire de yanına ek yapabiliyoruz. Artık dolap, yangın söndürücü hangisini tercih ederseniz. Şöyle yandan devam edelim. Bu neymiş? Hmm. Güzel. Güzel bir parça attık buraya. Yani en azından benim gözüme hoş geldi. Buradan çamurluk değil de bu üstüne parça. Ha, çamurluk zannettim ben bir an. Tam çamurluk değil. Böyle güzel bir parçamız var. Yani bunu ister istediğinizi seçebilirsiniz. Yani güzel mi? Yani çok da yakıştıramadım ama o kadar da göze batmıyor.
Şurada atladığım bir şey olmasın diye tekrar kontrol ediyorum. Arkaya bir şey takılmıyor. Şöyle arkaya doğru dönelim. Burada ne değişiyor? He, şu arka kısım değişiyor. Şöyle yandan göstereyim size. Ya bence daha uzatılmış olanı daha güzel. Onu seçtik. Buradan çeşitli stoplarımızı seçebiliyoruz. Yani burada ne seçilir? Şöyle bir ışığını da yakalım. Yani bence bu en alttaki tercih edilebilir. Tabii yine karar sizin. Şöyle tek tek yine göstereyim. Tampondaki şu kısım da değişti. Boyalı oldu. Ve bu stop lambasında. Diğerlerinde çelik şekilde devam ediyor. Şöyle aşağı doğru gelelim. Gene bizim bir tırsan tozluğumuz var. Trafiğin akış yönüne göre de onu seçebilirsiniz. Buraya yine o biraz önceki gösterdiğim parçalardan koyabiliyoruz. Buraya gene aynı şekilde e, dolap vesaire ekleyebiliyoruz. Şöyle de onları tek tek göstereyim. Buradan istediğinizi tercih edebilirsiniz. Şöyle dönüyorum. Tamam, gene başa döndük. Başka da bir şey yok bu dorse ile ilgili. Şöyle geri gelelim. Son dorsemiz genel kuru yük olanın dolaplı versiyonu. Her şeysi öbür dorseyle aynı. Sadece e, buradaki dolap kısmı değişiyor. Gene renklerimiz aynı. Tekrar bir kontrol edelim yine de. Tirsan yazınca tek rengimiz var. Ha, bunda niye tek renk var? Öbüründe daha fazlaydı. Keşke öbürlerinin aynısı bunda da olsaydı ama neyse, yakında bir güncelleme yaparlar. Renkler vesaire çoğalır ya da kendimiz yapabiliriz. Burada yine değişmiyor. Gene aynı tırmır vesaire onlar yazıyor. Dolaplar falan. Stop lambalarıdır, tozluklardır vesaire. Bunların hepsi gene aynı olarak gelecektir ama şu bizim sevdiğimiz stop sanırım bunda yok. Öyle görünüyor. Buradan yine tabi dolaptır, lastiktir, o tarz parçaları takabiliyoruz. Ee, buradan yine çamurluk değiştirebiliyoruz. Bunu hızlı geçeceğim çünkü aynısından inceledik zaten. Buradaki dolaplı yani tektir falan, onlar hepsi zaten bir önceki e, kapalı genel yük e, dorsesiyle aynı zaten. Burada herhangi bir farklılık yok. Yine lamba ekleyemiyoruz maalesef. Her şey aynı. Herhangi bir farklılık yok. Şöyle geriye doğru gelelim. E, ben şimdi şu genel yük, e, kuru yük dorsesinden bir tane satın alayım. Ufak bir turlayalım. Videonun başında dorse ve kabin aksesuarı diye bahsetmiştim. Kabin aksesuarlarını da göstereyim size. Şöyle e, bir Tırsan yazılı, e, bunun adı neyse artık. Bundan ekleyebiliyoruz. Burada bir Tırsan dorsesi var. Onu ekleyebiliyoruz. Hatta şu tarafa da şu bir tane Tırsan bardağı var.
Güzel aksesuarlarımız var Tırsan'la ilgili tır içinde. Şimdi de şuraya takalım. Bunu size şu yuvarlaklarını kaldırarak da göstereceğim. Burada da bir tane Tırsan ayıcığı. Bu şeye benzemiyor mu ya? Ee, <laughs> ekranda fotoğrafını koyayım bulursam. Duracell'deki ayıcığa benzemiyor mu? Duracell reklamlarındaki. Bana biraz onu hatırlattı. E, hatta onu size şöyle göstereyim. Ha, şöyle göstereyim. Tırsan'la ilgili güzel e, tır aksesuarları var. Gayet başarılı ve güzel olmuş. Şöyle geriye gelmeyelim. Bunu satın alalım. Geldim geri. Şu navigasyonu kapatalım. Böyle bir Volvo aldım. Zaten çok fazla detaya girmedim çünkü bir turlayacağız o kadar. Şöyle sıfır kamerasını bir açalım. Bunu biraz yavaşlatalım. Böyle bir hızını ayarlayalım. Şöyle yakından bakalım Tırsan dorsesine. Abi Tırsan dorsesi gayet güzel duruyor. Şöyle. Burada yakıştı. Ve arkasında tır yazısı. Şurada yine bir e, Tırsan logomuz var. Abi şu flashlar flashlar acayip. Şu stoplar var ya. Acayip hoşuma gitti. Şöyle de göstereyim. Hatta bunu biraz şöyle açılı yapalım. Şöyle göstereyim size. Sinyallerimiz L E D ama kayar değil. Ya zaten akşam olunca daha rahat görünecek bunlar. Şöyle dörtlü flaşörümüz. Şöyle geri vites flash lambamız. Daha doğrusu bu ledli metli güzel bir geri görüş lambamız var. Daha doğrusu geri vites lambamız var. Yani bence gayet güzel. Burada Tırsan tozluğumuzu görüyorsunuz. Acayip hoş duruyor. Şöyle dolabımız, yangın söndürücümüz. Her şey yerli yerinde. Şöyle tepeden de bakalım. Tepede bir şey yok zaten. Şimdi şöyle yapalım. Bir şu akşama çevirelim. Bir de öyle bakalım. Evet, akşam yaptık. Şöyle fren lambasını göstereyim size. Acayip güzel yanıyor. Hatta bunu ben sıfır kamerasından göstereyim. Daha e, net anlaşılır. Şöyle gelelim. Böyle az bir şey de... Heh, heh, açıyı yakaladık. Şöyle bunu ittirelim. Şöyle stop lambamız var. Sinyallerimiz gayet güzel. Kayar olsa daha güzel olurdu. Kayar L E D olsa. Şöyle bir geri vites lambamız var. Şöyle çok güzel de bir detaylar var. Şu arka tarafta ilk defa böyle güzel bir geri vites lambası gördüm. Çok güzel olmuş. Şöyle motorumuzu bir çalıştıra duralım. Park lambalarımızı açalım. Şöyle çok güzel bir ledimiz yanıyor. Frenlerimiz de şöyleydi. Ledlerimiz acayip güzel ve kaliteli bence. Ee, yani bayağı hoşuma gitti. Onun haricinde zaten başka da bir bu farla ilgili bir şey bakamıyoruz herhalde zaten. Dörtlü geri vites. Güzel. Şöyle rotarları da kapatalım. Hop, çok oldu. Nereden baksan güzel olmuş ya. Şöyle de bir Tırsan Yazımız, logomuz mevcut. Ve aracımızı kapatalım. Bence gayet güzel olmuş. Tırsan dorse paketinin detayları bu şekildeydi ve videomuzun sonuna geldik. Açıklama kısmındaki linkten e, Steam'deki bu Tırsan D L C'si ile ilgili yazılı bir şekilde bilgiyi ve satın almak için e, olan sepete ekle butonunu linke ulaşarak oradan görebilirsiniz. İsterseniz satın alabilirsiniz. Şu an altmış lira fiyatı var. Almak isteyenler alabilirler. Gayet detaylı parçalar olan gayet güzel bir e, dorse olmuş. Yalnız benim tek eleştirebileceğim konu, keşke renkleri biz kendimize göre değiştirebilseydik. Ama olsun, onu da güncellemeyle düzeltirler diye tahmin ediyorum. E, emeği geçenlerin eline sağlık. Çok güzel bir dorse olmuş. Videomuzun da artık sonuna gelmiş olalım. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı, gelecek videolardan ilk siz haberdar olabilmeniz için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki E T S iki videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.